Rusya ile 22 Ekim'de varılan mutabakat kapsamında 7. Kara Devriyesi daha atıldı. Türk ve Rus askeri unsurlarının katıldığı devriye başarıyla tamamlandı. İnsansız hava araçlarının da eşlik ettiği devriye Kamışlı-Derik hattında icra edildi. Devriyeye her iki taraftan dörder araç olmak üzere toplam 8 kara aracı katıldı. Diğer devriyelerde olduğu gibi insansız hava araçları da devriyeye eşlik etti. Havadan helikopterlerle de desteklenen devriye faaliyeti 10 kilometre derinlikte ve 26 kilometre uzunluğundaki güzergahta yapıldı. Türkiye ve Rusya'nın sınırdaki ortak devriyesi 22 Ekim'de Soçi'de vardıkları mutabakat kapsamında yapılıyor. Mutabakat, Barış Pınarı Harekatı sınırlarının batısı ve doğusunda ortak devriye gerçekleştirmesini içeriyor. Kamışlı ise ortak devriye alanının dışında tutulmuştu. Soçi mutabakatı Suriye sınır muhafızları ile Rus askeri polisinin Barış Pınarı Harekatı alanı dışında kalan sınır hattına girmelerini de içeriyor.